Soğan kebabı. 2 kilo soğan, 1 kilo orta yağlı bıçak arası et, tuz. Sosu için yarım su bardağı nar ekşisi, 1 çay bardağı su, tuz.
Benim iddia ediyorum şu hayatta sevdiğim, en çok sevdiğim yemeği yapıyoruz. Soğan kebabı ve çok basit.
Evet.
Önce onların böyle bir dış kabuğunu alacağız.
Aldım.
Hı. Ha, aldın mı?
Ben aldım, hazırladım Nurselciğim.
Dış kabuğu derken hakikaten tek kat bırakmışsın. O yüzden gösteremeyeceğim. Hiç hepsi mi öyle?
Evet.
Sadece şöyle kalacak çünkü o da lazım tutması için böyle.
Son bir katı. Kabuğunu neden çıkartmıyoruz? Kabuğu çıkarsa soğan kurur, pişmez. Suyunu bırakmayan, lokum gibi pişiren kabuğu. İlk başta baş kısmını alıyoruz, alt kısmını alıyoruz, ikiye bölüyoruz.
Buraları kesmiyorduk değil mi? Alıyorduk ha.
Evet.
Şöyle.
Hı hı.
Şöyle.
Evet, ikiye.
İyice bölüyor muyduk, yarım mı bırakıyorduk?
İyice bölüyoruz. Kimin
Şöyle bırakan da oluyor. Bakın şöyle.
evet, o şekilde bırakan da oluyor.
O zaman eşini bulma sıkıntınız olmuyor.
Eti az.
Hani hangisi hangisinin eşiydi?
Hı hı. Evet.
İstiyorsan şöyle bırakalım. Ha?
Ben normalde
Şöyle. Biraz şöyle en azından.
Nursel'cim şu şekilde yapıyorum. Et arada çünkü o zaman et daha az gidiyor. Az miktarda.
Tamam, o zaman karışık koymayalım.
Kıymamızı çıkartalım. Tamam.
Şöyle yan yana koyalım. Çünkü eşini bulursanız daha şık oluyor.
Tamam. Evet.
Ben şöyle yapayım, yine kaybolmasın. Az önceki etten değil bu, değil mi?
Az önceki orta yağlı.
Biraz daha mı yağlı? Hı hı.
Çünkü yağsız olursa et kuru olur, lezzetsiz olur.
Hı hı.
Yağını salacak.
Evlendiğinde çok küçük yaşta yemek yapmaya başladığın için zaten çok hakim olduğun için eminim çok güzel yemekler yapmışsındır.
Evet. Evet.
En merak ettiğim hep bu oluyor. Bir insanın evi olduğunda, eşi olduğunda önce ne yaptın? İlk ne yemek yaptın? Sofrada ne vardı?
İlk evlendiğimizde mi?
Kimse de hatırlamıyor.
Valla eşim köfteyi çok sever bizim Antep yöresinde yağlı köfte deriz. Öğlen vaktiydi canımız bir an <laughs> yağlı köfte istedi.
<laughs> Onu mu yaptın?
Kalktık yağlı köfte ve evde soğanı unutmuşuz kuru soğanı.
Aa.
<laughs> Çıktı kuru soğan aldı geldi. Öylelikle yağlı köfte yapmıştım. Çok iyi hatırlıyorum.
Hanımlar tatlı tatlı sohbet ederken soğanlarımızın uç kısımlarını kesip ortadan ikiye ayırmaya devam ediyoruz.
Nasıl kandırdı seni? Görücü usulü mü?
İş yerine gelmişti. Öylelikle sabah kısmıydı.
Ha, sen şimdi araba müşteri temsilcisiyken orada mı tanıştın?
Hı hı.
Tahmin ettim, biliyor musun?
Orada tanıştık. Bir arkadaş vasıtasıyla beni görmüş, beğenmiş.
Hı hı.
Öylelikle sürdü gitti.
Ne kadar sonra evlendiniz?
Geldiler, istediler. Al, 6 ay sonra nişanlandık.
Yaklaşık 9-10 ay sonra 26 Ağustos'ta evlenmiştik.
Çabukmuş.
Evet.
Teklif var mı?
Evet. Nasıl?
Teklif, evlenme teklifi.
Direkt bizim eşim açık sözlü olduğundan dolayı ilk masaya oturduğunda zaten ben ciddi düşünüyorum diye oturdu.
<laughs>
Teklife gerek yoktur.
Sen bunu tuz koydurttun mu?
Tuz koydu.
Genelde.
Genelde kasabımız kebap yapıldığında, bu tür şeyler yapıldığında o miktarını biliyor.
Hı hı.
Çok güzel tuzunu ayarlıyor.
Şimdi bu bıçak arası kuzu etimiz. Yapacağınız soğana göre miktar değişir zannediyorum. Bu bize çok.
Yaklaşık 1 kilo orta yağlı kıyma gidiyor bu tepsiye.
İçinde sadece et var ya. Şimdi o isterseniz kasabınız tuzlayabiliyor. İsterseniz siz de evinizde kendiniz de yoğurabiliyorsunuz.
Siz kendi damak zevkinize göre.
Sadece tuzla böyle bir güzel yoğruluyor.
Evet, evet, evet.
O kadar. Şimdi böyle bunu alıyoruz.
Su alayım Nursel'cim. Et elimize yapışmasın.
Şimdi şöyle bir köfte gibi yapıyoruz.
Evet.
Allah'ım çok seviyorum bunu yapmasını da yemesini de çok seviyorum. Şöyle araya da böyle bunları koyuyoruz. Bu kadar basit. Bunlar böyle pişiyor pişiyor, içleri böyle bir oluyor bir oluyor. Nar ekşisini de döküyorsunuz. Hemen mi döküyordun? Biraz piştikten sonra mı döküyordun?
Biraz soğan piştikten sonra döküyorlar.
Hatırlamadım daha önce. O çok beğendiğim, bayıldığımda ne yaptığımızı hatırlamadım.
Biz, evet, biz en başta döküyoruz. İçine çekerekten için için çok güzel pişiyor. Biraz eline çok az da su alırsan Nursel'cim et eline yapışmaz.
Evet, şöyle bir yapıyorum.
Evet.
Burada 2 kilo kadar soğanımız var mıydı?
Evet, 2 kilo kadar soğanımız var.
Bu soğanın adı var mı? Bu küçük soğanın.
Kebaplık soğan deriz biz.
Öyle mi?
Evet, kebaplık kuru soğan.
Küçük böyle kırmızı etrafı böyle soğanlarda en güzel oluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Hani o büyükler var ya, onlar da yapınca aynı lezzette olmuyor.
Hayır, hayır. Bunun lezzeti, bunun.
Böyle soğan bulun gerçekten.
Evet.
İşte bu kadar.
Görüntüyü görüyor musunuz Nursel'cim?
Ben bu görüntüye aşığım. Hadi bakalım şimdi onu nar eşkile.
Hadi bakalım. Bir tatlı kaşığı nar eşkisinde de tuzumuz var. Yeterli olacak.
Orada bir çay bardağı var mı şey? Nar ekşisi.
Yarım çay bardağından biraz fazla.
Eda Hanım tuzladığı nar ekşisini karıştırıyor. Nar ekşimizi tepsimizin üzerine gezdiriyoruz.
180-190 derecede.
Koyayım mı?
Evet.
Tepsimizi fırınla buluşturuyoruz.
Soğan pişmişse kebabımız pişmiştir.
Evet. Evet. Son
Soğan kebabımızın son durumuna bakıyoruz.
Şunu da çıkartalım.
ocağın üstüne al istersen. Öf.
Bunu da sunsak yeridir yani. O kadar güzel gözüküyor ki.
Aynen.
Oo, hatta